Bu dersimizde profil resmi ekleme işlemini göreceğiz. Profil sayfamıza geldik. Burada en alta bir tane stateful widget oluşturacağım. İsmi profil tasarımı olsun. Ve bu widget'ı buraya container yerine veriyorum. Şimdi notlarımızı açalım. Önce Firebase'de Storage sekmesine giderek bir veri tabanı oluşturuyoruz demişiz. Burada Storage sekmesine geldim. Ben daha önce oluşturduğum için direkt burası açıldı. Siz de şurada eğer ilk kez oluşturuyorsanız bir tane buton olacak, veri tabanı oluştur diye. Ona tıklayınca burası oluşacak. Burayı oluşturduk. Şimdi iki tane paket dahil etmemiz lazım. Biri e, galeriden ya da kameradan resim almak için kullanacağımız Image Picker paketi. Öteki de Firebase Storage işlemlerini yapabilmek için Firebase e, Storage paketi olacak. Şimdi bu paketi pub dev'den alacağız. pub dev'e gelip paketin ismini yazıp installing kısmına geliyoruz. E, şu satırı kopyalıyoruz. Pubspec YAML dosyamızda şöyle şu şekilde yapıştırıyoruz. Aynı şeyi bu paket için de yapacağız. Bu şekilde son sürümlerini almış olacağız. Onu da gelip bu şekilde yapıştırdıktan sonra paketleri şöyle yükleyelim. Sonra notlarımıza devam edelim. Şimdi burada öncelikle file tipinde bir tane değişken tanımlayacağız. Onu tanımlayalım. Profil sayfasına geldik. Profil tasarımı widget'ının içerisinde ikinci class'ın altına file tipinde bir tane yüklenecek dosya isminde değişken tanımladık. Dart nokta I O paketini de import etmemiz lazım. Şu şekilde import ettik. Şimdi devam edelim. Şimdi artık bir tane fonksiyona ihtiyacımız var. Kodlarımızı bu fonksiyon içerisinde çalıştıracağız. Fonksiyonun ismi kameradan yükle olsun.
Öncelikle Image Picker paketini kullanarak kameradan resim alacağız. Ee, eğer buraya galeri yazsaydık galeriden alacaktık. Kamera yazınca kameradan alacağız. Evet diyerek e, işaretlemişiz. Böylelikle bu işlemin tamamlanmasını bekleyecek e, kodumuz. Bunu şu şekilde kopyalamak istiyorum. Ve de bunu geçici bir değişkene atayacağım. Alınan resim isminde. Bakalım buradaki aynı olsun. Alınan dosya demişiz. Burada da alınan dosya diyelim. E, ve de bu fonksiyonu asenkron olarak işaretlememiz lazım ki evet olarak da işaretleyebilelim. Image Picker paketini kullanarak e, getImage metoduyla kameradan şu şekilde resim alıyoruz. Kaynak olarak da işte kamerayı verdik. Bu şekilde resmi aldık ve de geçici bir değişkene atadık. Sonra şöyle yapıyoruz. Set state içerisinde şu file tipinde tanımladığımız değişkene e, bu aldığımız resmi göndereceğiz. Onu da şöyle yapıyoruz. Alınan dosya nokta path diyoruz. Yani aslında bunun yolunu göndereceğiz. Bunu da file içerisinde yapmamız lazım. Bu şekilde e, kameradan aldığımız resmin bilgilerini şuraya atadık ve o bilgilerin içindeki dosya yolunu alarak e, file içerisinde yüklenecek dosya isminde bir değişkene atamış olduk. Yani dosyamız artık şu değişkenin içerisinde. Şimdi artık bunu e, storage'a yüklememiz lazım. Bunu da şu kodla yapacağız. Önce bir tane e, referans oluşturacağız. Burada açıklamalar e, yazmışız. Şurada Safali var, evet. Önce bir tane referans oluşturacağız. Referans yolu. Onu da storage reference isminde, e, tipinde referans yolu isminde bir tane değişkene atayacağız. Yani artık bunu kullanmayacağız da sadece şunu kullanmamız yetecek, referans yolu. Burada şu işlemleri yaptık. Child vererek e, hangi klasöre göndermek istediğimizi belirtiyoruz. Ve de onun altında bir child daha açmışız. Yani bir klasör daha açmışız. Oraya da kullanıcının I D'sini vermişiz. Bunu verebilmek için Firebase Auth paketinden de yararlanmamız lazım. Onu da şu şekilde alalım. Ee, bir tane Firebase Auth örneği oluşturduk. Onu auth isminde bir değişkene atadık. Böylelikle artık e, kullanıcının I D'sine erişebileceğiz.
Yani şu kodla bir tane referans oluşturacağız. Firebase Storage'da paketini import edelim. Bu şekilde e, referans yolunu oluşturuyoruz. Yani hangi klasöre e, o resmi hangi isimle eklemek istediğimizi belirtiyoruz. Referans yolumuzu bu şekilde belirlemiş olduk. Profil resimleri isminde bir klasör, onun içinde başka bir klasör. O klasörün ismi de kullanıcının mevcut kullanıcının I D'si ile aynı, aynı isimde bir klasör ve o klasörün içinde de şu isimde e, bir dosya. Yani bu aslında bizim referans yolumuz. Biz bu yolu kullanarak e, dosya ekleyeceğiz buraya. Şimdi notları açalım. Devam edelim. Şimdi bizim bir yükleme görevi için e, bir koda daha ihtiyacımız var. Şu tipte Storage Upload Task tipinde yükleme görevi isminde bir tane değişken oluşturacağız. Oraya da şu oluşturduğumuz referans yolu kullanarak dosya koyacağız. Pathfile. Bu satırı aldım. Şuraya yapıştırdım. Şimdi tabii ki fonksiyonun içerisine yapıştıracağız. Şuraya. Şimdi şöyle yapmış olduk. Storage Upload e, Task tipinde yükleme görevi isminde bir değişken oluşturduk. Oraya da referans yolu kullanarak e, dosyamızı ekledik. Yani e, biz dosyamızı şu e, değişkenin içerisine koymuştuk. Onu da buraya verdik. Böylelikle bu dosya ekleme işlemini yapacak. Ve şöyle yapıyoruz. E, yükleme görevi, yani şu dosya ekleme işlemi tamamlandığında, bunun tamamlanmasını bekle demişiz. Bu tamamlandığında indirme U R L'ini al, indirme bağlantısını al. Çünkü biz bu indirme bağlantısını kullanarak bu profil resmini göstereceğiz daha sonra. E, bunu bu şekilde almışız. Bu işlemin de tamamlanmasını beklemek için başına await yazmışız. Bunu alıp U R L diye geçici bir değişkene atamışız. E, string tipinde. Onu da şuraya yapıştırıyorum. E, indirme bağlantısını aldık. Şöyle bir değişkene atadık. E, bu geçici bir değişken. E, bir de bizim bir kalıcı değişkene ihtiyacımız var. O da yine string tipinde. İndirme bağlantısı isminde bir değişken olacak.
Burada yine set state içerisinde indirme bağlantısı değişkenine şu geçici değişkeni veriyorum. Yani indirme bağlantısını artık kalıcı değişkenimize aktarmış olduk. Şimdi artık kodlarımızı çalıştırabiliriz. Giriş yaptık. Ee, tabii şimdi bizim bir butona ihtiyacımız var. Burada konteynerin içerisine bir tane satır widget açalım. Onun içine de bir tane buton koyalım. O butona e, resim yükle diyelim. Ve de fonksiyon olarak şu fonksiyonu verelim. Butonumuz geldi. Butona tıkladığımız zaman e, bizi kameraya yönlendirecek. Kameradan resmimizi çektik. Onaylıyoruz. Şimdi işlemimiz tamamlandı. Burada storage kısmına geldik. Sayfayı yenileyeceğim. Evet, klasörümüz oluşmuş. Profil, e, profil resimleri isminde. Onun içinde bir klasör daha var. O da kullanıcının I D'si. Ve onun içerisinde profil resmi nokta P N G isminde e, dosyamız var. E, bu dersimiz bu kadardı. Diğer derste görüşmek üzere.